Yani 3 tane gol yemesi benim için sürpriz oldu.
Ne dersin?
Onu söyleyeyim. Beşiktaş'tan bunu beklemezdim ama zaten çok da pozisyon verdi. Yani nasıl Beşiktaş 3 gol yer diyemiyorum o maçı gözümde canlandırdığım zaman fazlasıyla pozisyon verdi. Ön taraf arka taraf arasında ciddi bir fark var. Ama yani bu fark bence yani takım bütünlüğünde takım savunması ile öncelikle kapatılması gereken bir fark. Yani futbolu yani kolay anlatmak için hatlara ayırabiliriz, bloklara ayırabiliriz. Birinci, ikinci, üçüncü bölge diyebiliriz ve burada görev yapan oyuncuları sıralayabiliriz. İşte savunma deyince 4 oyuncu aklımıza gelir. Ama böyle bakmamak lazım. Yani bütünden ne kadar iyi savunma yaptığınız takım olarak o önemli. Öbür taraftan tabii ki hatlar da kendi içlerinde önem taşıyor. Bir defa şunu söyleyeyim. Yani Beşiktaş'ın hani şu anda Paulista'yı transfer etti. Paulista muazzam bir stoper mi bilmiyorum. Bundan emin değilim ama Beşiktaş formasının ağırlığını kaldırabilecek bir stoper gibi geliyor bana. Burada bir itiraz söz konusu değil. Emirhan'ı kadrosuna dahil etti ki bence iyi bir katılım, iyi bir transfer. Hani Beşiktaş'ın 11 oyuncusu olur ya da olmaz ama kadroda bence belki de ilk 11'i iyi bir alternatif ve ilk 11'i zorlayabilecek bir alternatif kaldı ki bir oyuncu daha transfer edecek.
İyi bir alternatif. Evet.
Burada mesela Masuaku bence tartışılmaması gereken bir sol bek. Özellikle ligimiz açısından. Yani orada bir problem ben görmüyorum.
Ama çok kötü bir Lugano maçı geçirdi.
Geçirsin. Yani
Güvenmeli diyorsunuz.
evet, yani Masuaku'nun çok fazla kötü maçı yok Beşiktaş'ta. Var kötü maçları ama sürekli kötü oynayan bir oyuncu değil. Yani kötü Beşiktaş'ın ki bu sezonu konuşmuyorum, kötülerinden değildi bence. Yani bende kalan bu. Şimdi dolayısıyla orayı rehabilite edersiniz diye düşünüyorum. Bir stoper. Sağ bek konusunda Svensson, yani Adana Demirspor'daki bir dönemki performansını hatırlayınca daha umutlu olunabilir. Ama son dönemlerdeki Svensson yani yeterli olur mu bir soru işareti. Onur'u da unutmamak lazım diye düşünüyorum. Onur'u unutmayalım. Ama bir stoper sağ bek takviyesi olursa, iyi takviyeler, bence Beşiktaş'ta mesele çözülür. Yani Beşiktaş'ın baştan beri kadrosuyla ilgili yaklaşımı, negatif anlamdaki yaklaşımların abartılı olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Beşiktaş'ın orta sahasında iyi oyuncular vardı. Bunlar iyi performans gösteremiyorlardı. Şu anda iyi performans göstermeye başladı.
Mesela Rafa Silva, Gedson'u da El Musrati'yi de biraz daha yukarı çekti. Bu net bir şekilde görülebiliyor.
Ha şimdi bazen denir ki bir oyuncu bir takımı değiştirebilir mi? Değiştirir. Hani bir söz var. İyilik bulaşıcıdır diye bir söz var ya. İyi oyun da bulaşıcıdır. İyi oyunu iyi oyuncu bulaştırır. Yani Rafa Silva Beşiktaş'taki arkadaşlarına ilham veriyor.
Muazzam işler yapıyor. Kariyerini, aldığı övgüleri fazlasıyla hak eden bir oyuncu olduğu kanaatindeyim. Oynadıkça kendisine daha fazla hayran kalacağımızı düşünüyorum. Yani çok yönlü bir oyuncu. Çok çabuk düşünen bir oyuncu, çabuk bir oyuncu. Hani anatomisine bakıyorum, fiziki anlamda bu oyuncu zayıftır diyorsunuz ama oynarken fiziki mücadelelerde de yenilmediğini, ayakta kaldığını görüyorsunuz. Dolayısıyla Beşiktaş Rafa Silva'yı dahil ederken El Musrati'yi de burada denklemin içerisine kattı. Hatta Gedson'la ilgili Van Bronckhorst'un tasarrufunu ben ayakta alkışlamak isterim.
Forvet arkası oynattı.
Ya tabii bak, Gedson şöyle bir oyuncu olarak resmedildi ve kendisi de hep onu oynadı. Defansif bir isim. Mücadele ediyor, alıyor, topu fena da kullanmıyor. Ama hani Gedson'dan gol atmasını beklemek, Gedson'dan driplinglere soyunmasını beklemek ya birazcık sanki tırnak içerisinde söylüyorum absürt gelirdi insanlara. Fakat Gedson şimdi bunları yapıyor. Fevkalade de güzel yapıyor işte. Son Lugano maçındaki performansı, attığı goller, hatta hat-trick de yapabilirdi. Bunu ortaya koydu. Yani teknik direktör çok önemli Ezgi. İyi bir teknik direktör sizin transfer edeceğiniz 3 tane dünya yıldızından daha büyük katkı yapar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben Rashica'nın da artı transfer olarak yansıyacağını düşünüyorum. Hoca ya Immobile gibi bir golcüye sahip. Yani mobil bir golcü. Ben zaten mobil forvetleri daha çok severim. Hani bazıları için pivot forvetler daha elzemdir. Pivot forvetler bu işin kolayıdır bana göre. Mobil forvetlere ben biraz daha fazla hayranlık duyarım.
Hı hı.
Ama öbür taraftan Semih'i de ister kanatta kullansın, ister ikili forvet gibi kullansın, hoca nasıl kullanacağını biliyor. Öbür taraftan genç oyuncu Mustafa'yı kullanabiliyor.
Mustafa.
Ya hoca zamanında ve cesur tercihler yapıyor. Bir de iyi tanıyor.
Ve kadroyu iyi tanımış. Onu söyleyebiliriz. Evet.
Bir de şunu söyleyeyim. Formasyon esnekliği olan bir teknik adam. Bu çok önemli.
Hı hı.
Şimdi ben teknik direktör olsam mutlak anlamda benim de bir formasyon ezberim olurdu diye düşünüyorum. Hatta şu tartışılır futbolda. Hani sistem mi, oyuncuya göre sistem mi? Bence bir teknik direktörün mutlak anlamda bir sistemi olmalı. Ama o sistem içerisinde de esneklik ortaya koyabilmeli. Geçişleri yapabilmeli. Yani hani 4-2-3-1 yerine 3-4-3 de oynatabilir. Çok Van Bronckhorst. 3-5-2 de oynatabilir.
Evet.
Yani bu formasyon geçişlerini sağlıklı bir şekilde yaptırıp ve kadrosuna o ezberi Hazmettirecek bir teknik adam görüntüsü veriyor.
Evet.
Bu da Beşiktaş'ın avantajı. Ben şu anda açık söyleyeyim, ne Fenerbahçe'den, ne Galatasaray'dan, ne de Trabzonspor'dan Beşiktaş'ta duyduğum heyecanı alamıyorum.
Peki Trabzonspor'dan devam edelim.